Kaygı bozukluğu nasıl tedavi edilir? Kaygı bozukluklarında sıklıkla biraz önce de saydığımız somatik dediğimiz bedensel yakınmalar da görüldüğü için genelde bu sıkıntıları yaşayan kişiler psikiyatrist yerine pratisyen hekimlere, dahiliye doktorlarına, kardiyologlara ve göğüs hastalıkları hekimlerine başvurarak belirtileri için tedavi arayışında bulunmaktadırlar. Başvuru sonucunda sıkıntıların altında yatan herhangi organik bir sorun çıkmadığında ancak hekimleri tarafından psikiyatriye ya da terapistlere yönlendirilirler. Dolayısıyla kaygı bozukluğu olan kişilerin yalnızca 3'te 1'i psikiyatriye direkt olarak başvurmaktadırlar. Kaygı bozukluğu büyük ölçüde biyolojik, psikolojik ve sosyal olaylardan etkilenen bir durum olduğu için farmakoterapi ve davranışsal terapi gibi çeşitli terapi yöntemleriyle tedavi edilmektedir. Ancak en önemli konulardan biri kişiyi iyi anlamak ve tetikleyiciler ile ortaya çıkış biçimini iyice analiz etmek gerekmektedir.